Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay.
Ben de Emir.
Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. İki kişiyle birlikte söz verdiğimiz gibi. Beğenilerinizi yağdırmayı unutmayın. Hadi başlayalım Emir.
Tamam hadi ready ver.
Eşleşelim, geliyoruz. Evet, eşleştik gördüğünüz gibi. Ben bu haritayı ilk defa oynayacağım Emir. Yok, oynamışım. Oynamışım.
Ben de oynadım bunu. Bu çok eski.
Ha.
Bu çok eski.
Bu ilk Fall Guys ilk çıktığı zaman falan vardı.
Aynen.
Oldlar bilir bu haritayı.
Aga be.
Aga be.
Hadi be başla artık ha.
Biraz başınızı döndürdüğüm gibi.
Değil koşuyoruz. Koş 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 koş.
Buraları kolay zaten.
Koşun. Tombul karakterler. Tombul karakterler koşun. Hemen tırman şöyle şuraya.
Koşun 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 koşun.
Oha ne bir... Oha beni bir görsen var ya. Ne biçim uçtum.
Neredesin? Şu an sen arkamda mısın?
Ben senin bayağı bir arkandayım.
Ölme sakın ha. Kazanırsın değil mi lan?
Ay inşallah. Şu ortadan gitmeyi deneyeceğim.
O ben düştüm. Arkandayım Emir. <laughs> Düştüm yine.
Aa.
Ya bir de dışarı düşüyorum ya, çok gıcık.
Ben yana geçtim. Beni yana attı.
Ben geç. Koş koş koş.
Oğlum kaybedeceğiz lan Kutay.
Olabilir. <laughs>
Abi. Ha?
Lan tutunamadım. Hayır. Sakın sakın ölmeyelim. Emir koş.
Tamam ben geçtim. Hadi seni bekliyorum. Gel neredesin?
Aa, nerede düştüm? Tam şeyde düştüm.
Gördüm seni.
Hayır.
Kutay zıplasana ondan.
Bak yine uçtu. Delireceğim. Aa, tutunmuyor. Neden? Neden? Neden?
Ben acaba girsem mi sonra
Hayır ya.
şey olur falan. Hadi Kutay.
Oo, çok kötü. Neden?
7 kişi. 7 kişi.
Ho tamam mı? <laughs> Deş atmaya akıl ettim.
Ha?
Ya bu ne? Saçma video.
Gel geç şuraya ya.
Ne kadar saçma video oluyor ya. Neyse sonraki tura geçelim, hemen geliyoruz. Gördüğünüz gibi zar zor olsa da <laughs> geçebildik ya. Bu nasıl komedi şov.
Valla bu harita normalde çok kolay. Yani herhalde bana kolay abi. Sen geçemediysen yani.
Hayır bak bir şey oluyor yani, anlamadım yani.
Yuh ya.
Atlayamadım. Benim beceriksizliğimden kaynaklı bir şey var herhalde. Ya bu çok kolay.
Bak ay ya bunu ben sevmiyorum ya.
Bu çok kolay bir harita. Bu da ilklerden. Bu da ilk haritalardan.
Evet.
Oldular yine gözleri yaşlı. Bu arada arkadaşlar yeni UCL videosu attık. Onu da izlemeyi unutmayın. Değil mi Emir'ciğim?
Yani izlemezseniz yani ayıp olur.
Emek veriyoruz o kadar ya.
Ama ben 50 tane takla attım. Çok güzel. Kutay sen de uç.
<laughs>
Neyse bu kolaymış ya.
Emir seni tutayım mı?
Abi, bu ne ya?
<laughs> Uçtu. Aa, bowling topu devirdi beni. Aa bu ne?
Hayır. Az kalsın gidiyordum.
Oh. Ne oluyor ya? Ortada kaldım. Emir koş. Kaybettik sanırım.
Ben geçtim. Ben şu son yerdeyim.
Ben de. Ya çileğe çarptım. Karpuz geldi, bu ne?
Hadi Kutay. Kutay.
Geldim geldim. Geç geç. Geçsene. Oğlum ben geçtim. <laughs> Eğleneceksin. <laughs>
Sen girdin mi?
Evet. Neyse sonraki tura gidelim.
Ben 2 saattir seni bekliyorum uçtu.
Geliyorum. Evet gördüğünüz gibi yine komedi dolu bir tur oldu. Emir de beni bekliyor ben geçeyim diye ama ben geçmişim yani. Değil mi?
<laughs> Akıl kalmadı artık.
İsimleri de o.
Hadi bari ikimizden biri kazansın ya.
Kazanırsak çok güzel olur. 5 dakika olmuş video şu an.
Aa of ya, ben bunda hep eleniyorum.
Bu ne ki?
Snowboard geliyor alttan. Onun üstünde gidiyorsun, düşmemeye çalışıyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar ben gerçekten bunda çok zorlanıyorum. Söyleyeyim.
Ben daha nasıl olduğunu bile bilmiyorum yani.
<laughs>
O yüzden benim için sıkıntı yok. <laughs>
Yani o düşse bile yani sıkıntı olmayacak. Ben düşersem ayıp olacak ama.
Tay gel buraya.
Tutma ya, tutma tutma lütfen. Ah!
Bunlara değmememiz mi lazım?
Değme değme, atıyor bunu sen. <gasps> Uçtum. Arkadaşlar videoda uçtum.
Öldün. Öldün mü?
Hayır. Ama öleceğim. Lütfen ölme ölme ölme. Yine uçtum.
Ay.
İyi gidiyorum. Bu ne, bu ne?
Bu ne? Oha. Harbiden bu ne yani?
Ben burada snowboard'umu beklesem.
Oğlum bu zor.
Geliyor, snowboard geldi.
Hadi.
Hayır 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 hayır, düşme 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 Emir, düştüm ben ya.
Ben
Emir seni izliyorum.
bu final turu muydu?
Ya abi düştüm. Neyse Emir'i izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Emir inşallah kazanacak. Değil mi Emir?
Çocuğum Kutay bu final turu muydu?
Hayır ama herkes çıktı oyundan.
O zaman final turu. Hayır!
Evet, Emir de düştü. Arkadaşlar bu maçta durmaya gerek kalmıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Emir'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Görüşürüz.